Herkese selam millet. Bugün sizlerle EA FC 25 Beşiktaş kariyerimizin 4. bölümündeyiz. En son Avrupa Ligi maçlarında kalmıştık. Şimdi bakalım Beşiktaş'ımız Avrupa'da bu sene iyi gitmedi ama bakalım bizim kariyerimizde nasıl gidecek? Elenecek miyiz yoksa yani çeyrek final, yarı final, belki final bunları görecek miyiz? Hadi bakalım başlayalım yeni bölümümüze. Udoka'yı daha yeni almıştık. Gel sözleşme yenileyelim diyor. Ben de bu konuyu bana bırak. Bunları konuşmayalım, para lafı yapmayalım diyorum ona. Necip'e yine teklifler geliyor. Reddedeceğim teklifleri. Şöyle ilk maçımız Ajax'la. Yani cidden Avrupa Ligi'nin belki en zor rakibi denk geldi bize. Bakalım nasıl bir maç olacak, hep birlikte görelim. Takımımız ciddi manada yorgun. Yani nasıl bir şey yaparız bilmiyorum. Biraz rotasyon yapacağım. Biraz as oyuncuları dinlendireceğim. Hadi bakalım. 11'imiz bu şekilde. Ajax karşısında bilmiyorum. Yani çok yenebileceğimizi düşünmüyorum bu maçı ama Johan Cruyff Arena'dayız. Haydi bakalım. Rakip bayağı tehlikeli geldi. İlk golü yiyorduk az kalsın. Yani düşündüğümden daha kalınlar. Onu net söyleyeyim. Ama biz de kolay lokma değiliz. Defansta rotasyon yapmadım ama ileride yaptım. Rakip yine bayağı tehlikeli geliyor. Mert. Mert'in bize ikinci kurtarışı bu. Haydi hızlı çıkalım burada. Mario'dan biraz kötü bir pas ama güzel, yine bizde, yine bizde. Abi hiç istediğim gibi değil. Şu an as oyuncular olmadığı için bayağı zorlanıyoruz. Çok güzel gördük Kenny Arroyo'yu. Haydi ilerleyelim. Döneriz burada. Hadi oğlum. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi. Çok kötü kaldık. Haydi Mert, helal. Çok abi var ya şu an yani rakip kesecek bizi ama çok şey yaşıyoruz şu anda. Şansa yani her şey şansa ilerliyor şu anda. Oy, umarım buradan kırmızı çıkmaz. Abi yapma ya. Neyse dur dur. Abi arka defans dörtlüsünün tamamını değiştirdim. Orta sahayı da ikiledim. Yapacak bir şey yok. Mecburen birazcık bu maç dayanacağız. Hadi Arroyo. Ah be oğlum ya, yapma ya. Abi yiyebilirdik burada. Güzel güzel. 45 artıda yemediysek sıkıntı yok. Çok iyi. İkinci yarı başladı. Umarım bu yarı hani gol yemeyiz. Yersek de atarız. Ama yani şu an atağa çıkmak çok zorlaştı takım için. Hayır. Abi. Güzel güzel güzel.
Yapma oğlum, yapma oğlum. Mert var ya, Mert bugün bizi Mert ipten alıyor. Orta saha çok boş kaldı burada. Çok iyi. Hadi Arroyo. Helal oğlum. Gör arkada Calvert Divine. Calvert Divine yapma be oğlum ya. Çok çok derine indin. Böyle abi. Oy bayağı iyi. Şöyle verelim Rashica'ya. Beni arıyor. Aslanım benim be. Sana bir şey söyleyeyim mi? İşte bu. İşte bu. Yani bize anca buradan böyle bir gol çıkartabilirdi. Rashica. Rashica tehlikeli geldi. Aslanım benim be. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Yani gerçekten takım için ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi burada Rashica. Böyle Ajax'ta da 2-0 Johan Cruyff Arena'da gerçekten bayağı iyi. Tebrik ediyoruz takımımızı. Şöyle hemen sıradaki maça geçelim. Sıradaki maçımız Sivasspor'la. Kadromuzda bu hafta maalesef Gedson'u oynatamıyoruz. Çünkü Gedson ciddi manada çok yorulmuş. Sivas'ta zor bir deplasman. Bakalım. Kış değil ama <laughs> yine de zor bir deplasman. Tehlikeli bir şut. Yiyebilirdik burada. Yiyebilirdik burada. Çok iyi Mert. Şöyle verdik Rafa Silva'ya. Rafa Silva aldı topu. Çizgiye doğru indi. İşte bu oğlum be. Helal olsun Immobile. Röveşata golünü attı. Şöyle kayıyor bir de taraftarlara. Çok iyi. Şöyle golü izleyelim. Rafa Silva gayet iyi ilerledi. Güzel de orta açtı. Immobile tam ayarında bir röveşata attı. Bu arada çok iyi. Rakip bayağı sert bastı Allah ama faul vermedi hoca. Çok iyi Paulista. O yok, Tayyip'miş pardon. Tayyip çok güzel kaydı orada. Abi yapma ya. Çok boş kaldık orada ya. Neyse neyse neyse. Şu an Immobile'nin röveşatasının pek kıymet kalmadı ama hadi bakalım. Semih'le güzel girdik. Bir tane de biz atalım. Çok iyi. Hızlı cevap çok iyidir. Yani Semih orada şut fake ile girdi içeriye. Dar açıdan da mükemmel bir gol attı. Rakip hızlı cevap vermesin. Hayır. Abi var ya direkler. Direk çok iyi. Rakip Sivas beklediğimden çok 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 daha iyi.
Abi Sivas'a var ya, Sivas'a cidden birazcık daha şey yapmamız lazım. Onlara göre oynamamız lazım. Çünkü bayağı baskı yapıyorlar. Şöyle hızlı çıkalım Tayyip'le. Haydi Elan Ricardo. Elan Ricardo'nun şutu gelir mi? Oo güzel. Güzel güzel güzel. Rashica güzel ilerliyor. Immobile'yi gördük mü? Gördük ama rakip engelledi orayı. Şöyle köşeyi Immobile'yle. Hadi oğlum. İşte bu. Kaleci tek hamlede alamadı. Immobile ama güzel. Güzel takip etti orayı. Ay orada çok kötü bir müdahale yaptık yalnız. Masuaku. Ama adam kaçarken ayağına çarptı Masuaku. Umarım kırmızı gelmez dedim, gelmedi. Tehlikeli bölge. Rafa'yla kaptık topu. Koşarız buradan. Rafa'yla şöyle Semih'i görelim. Oy ayağının dışına felaket bir pas attı Rafa. Şöyle Semih hadi oğlum. Hadi gir. Rakip kötü. Oy burada golü yiyorduk az kalsın. Şöyle verelim. Salih Uçan'la. Şöyle görelim sağ sol kanadı. Haydi oğlum Muçi çok iyisin. Çek. Hadi oğlum. Şöyle plase. Aa, gol sandım lan. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi. Gerçekten Muçi burada bayağı iyi geldi. Goldü be bu. Yalnız direği yalamış. Güzel. Bu maçımız da 3-1 bitti. Bence çok çok iyi. Yani Sivas deplasmanından böyle çıkmak bir de bayağı tehlikeli geldiler. 3 puanımızı alıp devam ediyoruz buradan. Tekrar bir Avrupa Ligi maçındayız. Bu seferki rakip de Eintracht Frankfurt. Bu da zor bir rakip. Ya buradan şu anda çünkü bayağı eksiklerimiz var. Buradan yani 3 puandan çıkamayabiliriz. Şöyle bir kadromuzu dizelim, gelelim hemen. Öyle kadromuzu dizdik. Maalesef yine rotasyon yapıyoruz. Onur Bulut'un ard arda oynadığı bu ikinci maç. Haydi bakalım nasıl bir maç geçecek. Böyle maça başladık. Calvert-Lewin'la bakalım Calvert-Lewin Eintracht Frankfurt savunmasına ne yapacak? Yani çünkü pek ümitli değilim ondan. Özellikle bu maç üzerinde. Ben Immobile'yi bu maçlarda oynatmak istiyordum ama maalesef rotasyon bu şekilde oldu. Böyle Gedson'la bir şut. Çok iyi şut geldi yalnız Gedson zayıf ayağından. Helal. Abi Elan Ricardo kaptığı toplara yetişemiyor ya. Çok ağır kalıyor. Aa bak gol yiyorduk burada ya. Çok güzel Masuaku, haydi devam. Elan Ricardo ile hızlı çıkalım burada. Çok güzel pas Elan Ricardo'dan. Haydi Calvert-Lewin çok iyisin. Çok iyisin evimizde. Çok güzel bir gol attık Calvert-Lewin'la. Elan Ricardo da güzel bir asist yaptı burada. Yani asisti bence gayet güzel. Araya güzel saldı. Calvert-Lewin da iyi vurdu burada.
Çok güzel kaptık burada. Haydi. Arroyo'yla. Yok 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 yok. Güzel kapattılar bizi. Çok güzel baskı. Güzel baskı gol getirir mi? Yapma. Calvert-Lewin orada dengesini sağlayamadı. İyi bir vuruş gelmedi. Şu an boğucu bir baskımız var Eintracht Frankfurt üzerinde. Ay yalnız güzel çalımlarla geldi Masuaku. Calvert-Lewin'a güzel pas. Baya kötü vurdu burada Muçi. Rakip tehlikeli geldi burada. Şöyle güzel müdahale Masuaku'dan. Haydi hızlı çıkalım. Öyle bir pas Calvert-Lewin'a. Calvert-Lewin kaleciyle karşı karşıya. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Calvert-Lewin bu maçı kopardı burada. Yani 2-0 ilk yarıdan bayağı iyi. Belki devrede maça Semih'i atabilirim. Calvert-Lewin'i da biraz dinlendirip ligde oynatalım. Immobile ile çıkalım Avrupa maçlarına. Ay burada yemeyelim. Çok iyi oğlum. Böyle uzaklaştıralım, bayağı iyi. Güzel güzel. Buradan ilk yarı ikinci sıfır. Kendi sahamızda gayet iyi. Şöyle Elan Ricardo'dan seken top. Çok güzel Emrecan Terzi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şöyle de şutunu çıkar. Vay. Vay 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 vay. Mükemmel gol. Mükemmel gol. Burada Emrecan Terzi'den. Çok, çok kötü yakalandık. İndirmemiz lazım bu topu. Yine rakipte top. Gol yemeyelim lütfen. Abi yapma yapma yap. Oy yalnız var ya son anda. Son anda Paulista'da top. Yap. Vallahi yiyorduk. Gerçekten tehlikeli geliyor rakip. Şöyle verelim Onur Bulut'a. Çok iyi. Ya orada yavaş kaldı Keny Arroyo. Yakaladık burada Gedson'la beraber. Haydi hızlı çıkalım. Haydi Calvert-Lewin git oğlum oradan. Böyle şutunu gönder. Ay yalnız gol olsa hat-trick. Calvert-Lewin'la güzel geldik ama yok yok yok. Yorulmuş o da. Tehlikeli geliyor rakip. Yavaş kaldık burada. Oy ceza sahasına da girdiler. Baya kötü baya kötü. Sıkıntı yok. Haydi Semih.
İlerleyelim burada Calvert-Lewin'la. Oğlum benim be. Oğlum benim be. Zayıf ayağıyla mükemmel şut. 4-0. Bayağı iyi. Calvert-Lewin kopardı bugün burada maçı. Mükemmel de goller attı. Gerçekten yani ilk golünden son golüne kadar hepsi güzel bir değişiklik yapalım. Böyle Semih haydi son dakika. Son dakika şöyle Calvert-Lewin'a. Ah be oğlum, kötü gönderdi Semih ama devam ediyor atak. Ay. Yalnız şurada Kenny kırmızı da yedi. Tete mi bu kırmızı yiyen? Kim bu? Tutaymış pardon, Tete kim ya? Şöyle Kenny Arroyo bitmeden bir golle atar mısın burada bize oğlum? Şöyle haydi güzel gönder. Abi bayağı yavaş vurdu be. Ve bu maçta burada biter. Çok çok iyi. Yani gerçekten Frankfurt'a karşı 3 puanı aldık. Yani gayet güzel hat-trick yaptı oyuncumuz bile. Şöyle takım istatistiklerini bir inceleyelim. Kim ne yapmış. Baktığımız zaman Immobile 10 maçta 9 gol 6 asist, takımımızın bence en önemli oyuncularından bir tanesi ama Rafa Silva bambaşka ilerliyor bu sezon. Kenny Arroyo da umarım yani gerçek hayatta da böyle ilerler. Şöyle bir istatistik yapar. Yani yaparsa tadından yenmez. Rashica da gayet ilerliyor. Calvert-Lewin da maçın üstünde skor yapmış. Yani şans onun yanındaydı. Semih de iyi performans göstermiş. Belki satmayız bakalım. Takımımız bu şekilde gayet güzel ilerliyor. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.